İyiliksever Korkuluk. Gökçe ve Oğuz adlı kardeşler babalarının çiftliğinde yaşıyorlardı. Çocuklar çiftlikte yaşamayı çok seviyorlardı. Bu yüzden Gökçe ve Oğuz çok mutluydu. O sene havalar çok iyiydi. Ekinler çok güzeldi. Başaklar büyüyüp olgunlaşmıştı. Fakat kargalar başakları rahat bırakmıyordu. Sürüler halinde tarlalara konuyor, olgunlaşmış buğday tanelerini yiyordu. Gökçe ile Oğuz'un babası buna bir çare düşündü. Tahtadan bir korkuluk yaptı. Çocuklar korkuluğu görünce katıla katıla güldü. Çünkü çok sevimliydi. Gökçe ve Oğuz babalarıyla birlikte tarlaya gitti. Tarlanın tam ortasına korkuluğu yerleştirdiler. Rüzgar estikçe korkuluk sallanıyor, sağa sola dönüyordu. O döndükçe de kargalar ürküyor, tarlaya konmaya cesaret edemiyordu. Korkuluğun sayesinde başaklar daha hızlı büyüdü. Bir gün korkuluk tarlanın kenarında bir çiçeğin dalına konmuş küçük bir kuş gördü. Bütün kuşlar kendisinden kaçtığı halde bu minik kuş olduğu yerde duruyordu. Korkuluk, "Hey minik kuş, neden sen de arkadaşların gibi kaçmıyorsun?" Minik kuş üzgün üzgün cevap verdi. "Kaçamam ki, çünkü kanadım kırıldı." "Ya," dedi korkuluk, "buna çok üzüldüm. Gel, korkma, seni korurum." Fakat minik kuş yine de korkuluktan korkuyor, onun yanına gitmeye çekiniyordu. Korkuluk, "Korkma benden. Ben aslında iyiliksever bir korkuluğum. Sana bir zararım dokunmaz," dedi. Minik kuş ağlayınca korkuluk onu, "Birkaç gün yanımda kal, iyileşince arkadaşlarının yanına gidersin," diye teselli etti. Sesi yumuşak ve güven vericiydi. "Haydi gel, bak benim kocaman bir cebim var. Seni koruyabilirim," dedi. Minik kuş güçlükle korkuluğun yanına geldi. Yavaşça cebine girdi. O gün Gökçe ile Oğuz tarlaya gitmişti. Oğuz, "Şuna bak," dedi, eliyle korkuluğun cebini göstererek. Gökçe, "Aa evet, minik bir kuş." Onu ürkütmemek için yavaşça sokuldular.
Gökçe onu sevgiyle okşadı. "Korkma minik kuş, biz hayvanları severiz. Oğuz'la birlikte seni iyileştireceğiz." Minik kuş cik cik diye ötmeye başladı. Oğuz, "Bize teşekkür ediyor galiba," dedi. "Ona iyi davrandığımızı anladı," diyerek güldü Gökçe de. Birkaç gün sonra minik kuş iyileşti. Kanadı eski kuvvetine kavuştu. Sevincinden cik cik ötüyordu. Çocuklar minik kuşu korkuluğun omzuna konmuş buldu. Oğuz, "Bak minik kuş yükseğe konabilmiş," dedi. Gökçe, "Herhalde iyileşmiş. Baksana kanatlarını açıp kapayabiliyor. Sen çok cesur ve iyiliksever bir korkuluksun," dedi. O sırada minik kuş cik cik öterek havalandı. Arkadaşların arasına katıldı. İnsanlardan yardım görmek ne kadar güzel bir duyguydu böyle.